Merhaba arkadaşlar, bugün ilginç bir şeyle karşılaştım. Lava MV3 bu üzerinde prosesör olan gitarlar. Bunlar karbon fiber diye geçiyor. Bakalım. Aa, karbon fiber böyle kırılır mı? Arkadaşlar bu karbon fiber falan değil tabii ki. Bildiğiniz ucuz naylon. Bu kadar kalitesiz naylon da bulmak zor. Parçasını bakın arkadaşlar. Karbon fiber dediğiniz bir kompozit malzemedir. Karbon elyafı ile epoksiyi kürleyip bir malzeme yaratırız. Yani iki malzemenin de özelliklerinden faydalanmak için. Mesela betonarme de öyledir. Beton ucuzdur, sağlamdır ama esnemez. Çelik pahalıdır ama güzel esner. Ne yaparsınız? Belli bir oranda karıştırıp betonarme elde edersiniz. Bu karbon fiber kesinlikle değil. Yani bunu davada açsalar bana, bunu arkadaşlar bilir kişi parasını verirler. Yanlarına da davada şey olur. Onun için bu videoyu çekiyorum. Bir şey karalamak gibi bir niyetim yok. Bu karbon fiberse ben de Adriana Lima'yım yani. Öyle bir durum yok. 40 bin lira bu alet. İnsanlar paralarını kolay kazanmıyor. Çok kötü. Burgular da çok kötü. Bakın göstereyim burgusu hemen şuradan atmış. Bakın arkadaşlar bu <laughs> ön kapağı. Şuna bakın yani. Bakın karbon fiberde böyle bir şey olmaz. Ne olur? Alttan görünür karbon fiber oldu. Bu karbon fiber değil. Bu bildiğiniz plastik. Altına da petek petek yapmışlar ki biraz sağlam olsun diye. Altıgen geometrik işte şuralarını falan destek falan yapmışlar. Bildiğiniz kuru. Bakın nasıl dağılmış. Böyle bir şey yok. Bir lif falan da yok. Bakın klavyesi. Belki klavyesi de karbon fiber değil. Gayet uyduruk bir malzeme. Hocamız bunu gönderdi bakın. 40 bin liralık gitar. Şimdi ben kendim de yaptığım için söylemek pek etik olmadı. Düşündüğümden şey yapmıyorum ama arkadaşlar 40 bin lirayı bir lutiyeye verseniz size çok güzel bir gitar yapar. Abi bunun tonları farklı. Yani bir prosesör de alabilirsiniz çocuklar yani. Bu artık hatta tonu ayakla idare etmek daha iyidir. Elle idare etmek iyi değildir ki. Şurada bir şey var. Böyle bir hoparlör gibi bir sistem. Bunu yerinden çıkaracağım. Sökeceğim gitarı. Normal bir akustik gitara takacağım arkadaşlar.
Ya böyle bir rezalet görmedim. Merak da ediyordum bu gitarlar yani karbon fiber şey. Kesinlikle bu alet karbon fiber değil. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın. Bu bildiğin düz. O kadar uyduruk ki ben 80'lerde görüyordum ben böyle plastikleri yani. Biz çocukken 90'larda falan böyle uyduruk şeyleri. Bir de ne biçim yapıştırmışlar gavur gibi. Yani yerli ürünlere güvenin yani. Türkiye'nin değil dünyanın en iyi gitar yapımcılarından biri olarak benim bildiğim Yazıcı Gitar arkadaşlar. Çocuk PL'yi bıraktı, belediyede işe girmiş. Yani Instagram adresini de kapatmış. Bakın ben ne diyorum. Türkiye'de değil dünyada sayılı bir adam. Şu an belediyede çalışıyor ya. Bunda hepinizin, tabii Türkiye'deki siyasetinde hepinizin payı var. O kadar kötü ki yani. Zarar vermeden bunu, şimdi buraya vidalı bir sistem koymuşsun ve bunu çok sıkı bir şekilde de yapıştırmışsın. Neden yani? Vidalı bir sistem koyuyorsan bu kadar güçlü bir şeyle yapıştırman saçmalık. Ben buna verdiğimiz emeklere bakın ya. Şöyle aslında bunun böyle buradan çıkması lazım ama o kadar kuvvetli yapıştırmışlar ki.
Abi Fender olunca alıp satıyoruz. Tabii şey gibi, otomobil gibi arkadaşlar, yatırım aracı olarak enstrüman alıyorlar. Türkiye'nin ekonomik sıkıntısından dolayı bunlar oluyor da bizim milletin de bu yabancı merakını da yani bir kenara atmayalım. Şöyle arkadaşlar bunu çıkardık. Artık bunu yeni gitara takacağız. Bunu bir sökelim. Zaten bak bu şeyi gördükte belli üstünde de bir şeyler olmuş. Free Boost deniyor. Bu bir hoparlör arkadaşlar. Sesi şey yapıyor. Bunu yeni gitara takacağız. Evet. Rezaletlerden rezalet yani. Şimdi gitar kendi doğru düzgün ses üretemediği için arkadaşlar, banyo kovası plastiğinden yapıldığı için bir hoparlör koymuşlar ki bu uyduruk bir arkadaşlar piezo hoparlör. Bir de üstüne bilmem ne free booster bilmem ne yazıyorlar ya. Bu sistemin olduğu bir tane gitar aldık bir abimize, klasik. Hiç de verimli çıkmadı. Gitarın kendi sesinden de daha düşüktü sesi. Evet. Heh. Şimdi bunun altını da düzledim. Bunu diğer gitara takacağım. Bunları da bir kutuya koyalım. Yani ben şok geçirdim bunun fiyatını görünce.
Şöyle bir kutuya koyalım bunları. Arkadaşlar şu bildiğiniz uyduruk bir piezo yani. Hiçbir özelliği olmayan piezo. Umarım bunları bu kadar zorluk çıkarmaz. 6, 5. İşte yok şarjlı marjlı gitarları ben de şarjlı hale getiriyorum. Hem de çok ucuz bir fiyata. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Nasıl şarjlı bir 9 volt devre yapılacağı internette her yerde var. Öğrenip kendiniz bile yapabilirsiniz. Benim videolarım da var. Şarjlı gitar diye bakıp izleyip yapabilirsiniz. İşte efendim şarj oluyor bilmem ne. Sanki dünyayı veriyor bize. Bu cihazı onun üzerine oturtmak biraz zorlandıracak. Çok işçiliği var. Gördüğünüz gibi bak şunu bile çıkarmak bir sıkıntı ya. Bu luthiyelik işinde arkadaşlar bir sürü alete ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani benim arkadaşlarım otomobil tamircisi. Onlarda olan bütün malzemeler bende var. Bir de üstüne ayrı luthiyelik malzemeleri var. Benim dükkanıma geliyorlar, bunlar sende ne arıyor <laughs> diyorlar. Anahtar takımları bilmem ne. Çektirme bile var bende. Bazı makineleri tamir edip kayışlarını değiştirebilmek için. Şimdi küçük somun sökücüm var benim de nereye koydum? Bir de o kadar çok alet olunca arkadaşlar istediğin anda bulamıyorsun. Biraz da yerimiz dar. Çoğunlukla da ben dağınık biriyim. Ondan ortalık karışıyor yani. Şimdi arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Ben bunu bir sökeyim. Sonra devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.